Genişletilmiş İl Güvenlik ve Asayiş Koordinasyon Kurulu Ocak ayı değerlendirme toplantısı bugün valilik binasında bulunan Karamürsel Alp Toplantı Salonu'nda gerçekleştirildi. Kocaeli Valisi İlhami Aktaş'ın başkanlığında gerçekleştirilen toplantıya Deniz Eğitim ve Öğretim ve Garnizon Komutanı Tüm Amiral Hüseyin Tığlı, Gölcük Deniz Anaüs Komutanı Tuğ Amiral Yücel Korkut, İl Emniyet Müdürü Faruk Karaduman, İl Jandarma Komutanı Murat Bozkurt, ilçe kaymakamları ile il müdürleri katıldı. Toplantıda geride bıraktığımız Ocak ayının verileri değerlendirilirken Vali Aktaş suçun önlenmesi noktasında kurumların yirmi dört saat aralıksız vazifelerini sürdürdüğünü vurguladı.
Ocak iki bin yirmi beş ayı içerisinde terörle mücadelede <clears throat> P K K, K C K terör örgütüne dolayı dört kişi gözaltına alındı. Bunlardan bir kişi tutuklandı. Yine FETÖ, DAEŞ ve diğer terör örgütleriyle de mücadele amansız bir şekilde devam etmekte. FETÖ terör örgütünden iki kişi, DAEŞ terör örgütüne üye olmaktan da bir kişi ilimizde kolluk kuvvetlerimizin yaptığı çalışma sonucunda e, tutuklanmıştır. Gençlerimizin, vatandaşlarımızın e, zehirlenmesini önlemek için, e, zehirlenmelerine fırsat vermemek için, ilimizde uyuşturucu ticaretinin yapılmaması için, uyuşturucuyla mücadelede diğer kurumlarımızın yaptığı önleme çalışmalarıyla beraber e, suçluların yakalanmasına yönelik de operasyonlar arkadaşlarımız tarafından çok ciddi bir şekilde yürütülmekte. Ocak ayı içerisinde yine uyuşturucuyla mücadele kapsamında yapılan operasyonlarda değişik miktarlarda narkotik maddelerin yakalanması yanı sıra seksen altı kişinin de tutuklanarak hapis ceza, hapishaneye konması sağlanmış. Bunların e, uyuşturucu satması, üretmesi, e, gençlerimiz zehirlenmesi önüne geçilmiş bulunmaktadır.